Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çisem. Eğer ilk defa kanalım önünüze çıktıysa lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bugün Project Pan videosu çekiyoruz. İlk defa çekeceğim. Aslında kendi içimde yaptığım bir şeydi ama dedim ki ben de bunu videoya alabilirim. O zaman hadi başlayalım. Başlayalım mı Kaju? Evet, içlerinden ilk seçtiğim ürün bu. Proxy'nin miseler suyu. Bu kaç mililitre? dört yüz mililitre. Yani tam şurasına, şuraya kadar kullanmışım. Bunu çizelim. Tam şurada. Bakayım, evet. Zaten şu an bundan başka bir miseler su kullanmıyorum. Bundan gerçekten memnunum. Yüzümde sivilce falan yapmadı. Diyor makyajı temizler, cildi rahatlatır, cildin nem dengesini sağlar, cildi kir ve yağdan arındırır diyor. yüzde doksan altısı doğal içerik diyor. Bunu gerçekten çok seviyorum. Evet, bunu böyle arkaya alalım. Evet, kullandığım parfüm. Ondan sonra bunu çok seviyorum. Bence tam bir ilkbahar diyebiliriz yani. Hani çok kışın da kullanılacak parfüm değil, yazın da. Ben zaten yazın genelde Victoria'nın şeylerini, body mistlerini kullanıyorum. Bunu işaretlemek istemiyorum şişesine ama şöyle bakalım. Heh, az ufak bir çizik çektim. Yani bir parfüm süreceğim zaman ilk elim buna gidiyor. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Bunu nasıl işaretleyebileceğim? <laughs> Bunu nasıl işaretleyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Bunu sanırım bitenler videosunda paylaşmıştım. Zaten çok az kaldı. Bunu öbür ay bitenlerde muhakkak görürüz. Ee, çok az kaldı dediğim gibi. Ben bunu makyaj yapmadan önce yüzüme nemlendirmek amaçlı kullanıyorum. Çok da seviyorum. Ben de bu tarz şeyler, hani birçok insanın videolarına bakıyorum. Ben de sivilce yaptı, ben de sivilce yaptı falan. Belki yaşım artık yirmi altı diye sivilce yapmıyor, <laughs> bilmiyorum ama ben de sivilce böyle şeyler yapmıyor. Yani çok ucuz bir marka da kullansam, çok pahalı bir marka da kullansam ben de sivilce yapmıyor. Evet, şöyle Victoria'nın vanilya. Vanilya kokulu zaten her şey. Oh, şöyle sıkalım. Odayı da sıkalım. Bayılıyorum buna. Bunun Hindistan cevizlisi de var. <clears throat> Ama benim şimdi ilk önceliğim artık bu. Şöyle işaretledim bunu da. Öbür aya bence bu şu an şurada, yani şuralara falan gelir diye düşünüyorum.
Aseton ne alaka <laughs> şimdi? Gerçekten aseton ne alaka ama şu an bunu <laughs> kullanıyorum. Ben kalıcı oje falan yaptırmayı çok sevmiyorum. Zaten benim tırnaklarım çok çabuk uzuyor. Normal oje sürüyorum. Bu da tam şöyle. Bayağıdır bu asetonu kullanıyorum aslında. Farklı bir aseton da almıyorum. Bu da güzel böyle. Kokusu falan da güzel. Buna gelelim. Bu da Talia'nın. Bunu bir tane videosunda göstermiştim. Bu zaten öbür aya kalmaz, biter diye. Bunun Hindistan cevizlisini alacağım. Bunu işaretleyelim. Şöyle. Bu bence de öbür aya kalmaz. Kokusu falan aşırı güzel. Şöyle işaretledim. Kokusu çok güzel. Bunu gerçekten alabilirsiniz. Yani bunu tavsiye ediyorum. Şöyle bakalım. Hayvanlarda test edilmiyor. Vegan. Kokusu da güzel. Daha ne olsun? Bunu Watsons'tan almıştım. Bu yine Procsin'den yumurta maskesi. Bunun da nasıl olduğunu nereden anlayacağım ya? Ne kadar kaldığını. Şimdi sıkılmıyor ama. Ha, şurası boş. Bu bitmiş. Ama şurada falan var. Şu G'ye kadar falan var diye düşünüyorum. Evet. Bunu işaretleyemeyeceğim. Zaten çok iki üç sıkımlık bir şey kalmış. Bunu da seviyorum, yumurta maskesini. Kokusu falan öyle kötü değil. Benim için önemli olan şey koku. Yani güzel koku. Yani çok güzel de kokmuyor. Bir yumurta kokusu da yok yani, öyle diyeyim size. Bunu söylemiş miydim? Söylemedim. Bu da tam şu an şurada. Yani pardon, şurada. İşaretleyelim. Bu da öbür aya kalmaz. Zaten kapak falan gittikten sonra ürün bitiyor bende. Tam şöyle şurada. Bu da güzel. Yani ince ve zayıf hacimsiz saçlar için diyor. Ben böyle şeyleri hiç kendi saçıma göre almamışım. Öbür videoda onu fark ettim. Şimdi maskaralara gelelim. Benim kirpiklerim yatık. Hatta video çekmeden önce takma kirpik takmaya da çalıştım. Beceremedim. Bu şey konularda çok becerikli biri değilim. Yani elim alışkın değil. Umarım alışır. E, iki tane maskara kullanıyorum şu an ama ikisi de zaten bitti gibi denilebilir. Şöyle şöyle etrafına karıştırayım falan. Az bir şey kalmış işte, bu da üç dört kullanımlık falan. Bu Beaulisfa'nın Lash Like a Queen maskarası. Bu da Waterproof Big Lash maskara. Bu hangi markanındı?
One Color yazıyor ama bunu sanki Gratis'ten almıştım diye hatırlıyorum. Bu kalmamış bile, hatta bu neredeyse bitmiş. Az, çok az kalmış. Yani dünyanın en iyi maskarasını da getirseniz benim kirpiklerim zaten kıvrılmıyor. Sırf böyle far falan sürdüğümde kirpiklerimde işte atıyorum kahverengi far sürdüm. O kahverengilik falan tozlar kalmasın diye maskara sürüyorum. Yoksa isterseniz böyle on bin liralık maskara getirin. Benim kirpiğimi kıvırmıyor hiçbir maskara. O yüzden bunları işaretlemiyorum. Zaten çok az kalmışlar. Şöyle Morphos'un, bunu zaten bilmeyeniniz yok. Bu da az kaldı. Şu kadarcık. Şu kalemi kapatmıyorum. Şöyle kalsın. Şöyle yapalım. İşaretledim. Bunu çok seviyorum. Kokusunu falan da seviyorum. Yani saçımı düzleştirmeden önce ya da maşa yapmadan önce falan bunu kullanıyorum. Genelde elim buna gidiyor. Şimdi gelelim buna. Bu birazcık akmış. Çünkü Watsons torbasına koymuştum hepsini. Bu Lisep'in e, miseler ve yağ kontrollü toniği. Ne kadarmış? iki yüz milim. Şu kadar falan kullanmışım. Bu birazcık da aslında dökülmüş. Aslında bu kadar da kullanmamıştım. Yine şöyle işaretleyeyim. Yani bir üç beş gün kullanımlığım kadar düş, akmış gitmiş. Bunu da seviyorum. Ben bunu dörtlü seri almıştım. Yüz temizleme jeli falan. Ben genelde e, yani bandanamı takıp yüz temizleme jeliyle böyle yıkayarak, suda yıkayarak temizlenmesi daha bana böyle arınmış gibi geliyor. Ama böyle ben genelde üşengeç bir insan olduğum için pamuğa, işte disk pamuğa sürüp bununla böyle güzelce temizliyorum. Sonra böyle bir kere bir suyla temizliyorum. Gerçekten güzel çıkarıyor. Gözümü falan da benim yakmıyor. Hani hafiften böyle göz makyajlarımla falan da çıkarttım. Benim için bir sıkıntısı yok. Bunu güzel seviyorum. Şimdi gelelim Frida'nın bu lip şeyine. Lip dudak balmına. Ee, şu an şöyle bir kullanımda. Şuraya zaten görsellerini ekleyeceğim. Bundan önce ben öbür olanını kullandım. Mor muydu o? Mordu sanırım. Ee, ilk defa bunu denedim. Bu gerçekten çok güzel. Bundan sonra bu bittikçe bunu alırım. Yani aşırı güzel bu. Bunu dediğim gibi işaretlemiyorum. Gelelim bu Argan Oil Morocco'ya. Bu Ogix'in. Bunun kokusuna bayılıyorum. Çok güzel kokuyor. Ve kajunun tüyleri gelmiş. Şimdi masada gezindi ya. Bunu işaretleyelim. Şurada şöyle.
Bunu duştan sonra saçlarım hafif böyle kurumaya yakın. Hani böyle çok ıslakken de değil, kurumaya yakın. Avuç içime alıyorum. Saçlarımın uçlarına şöyle diplerine sürmüyorum. Şu uçlarına falan sürüyorum. Bunu gerçekten çok seviyorum. Evet arkadaşlar, allık olarak çok uzun zamandır Afrika'yı kullanıyorum. Hala bitmedi. Yani bir makyaj malzemesinin süresi atıyorum açıldıktan sonra on iki ay. Hadi taş çatlasın yirmi dört ay falan. Abartsız bunu ben beş yıldır falan kullanıyorum herhalde ve hala bitmedi. Şöyle iç detayının fotoğrafını göstereceğim zaten. Şuraya koyacağım. Şimdi gösterirsem size dökülecek. Bu bayağı az kaldı artık, bu demir şey kısmını falan ben görmeye başladım. Şöyle koyayım. Ya elim bundan başka allığa gitmiyor benim. Uzun zamandır bunu kullandığım için niye bilmiyorum. Farklı bir allık aldım. Mesela rengini tutturamamışım. Bildiğiniz böyle mosmor bir allık. Şöyle allığı sürüyorum. Buramdan böyle darbe, böyle dayak yemişim gibi falan duruyor. Çok komik duruyor. Bilmiyorum. Yani tekrar alsam bundan alırım. Ki sanırım bunun ikincisi de var. Tam hatırlamıyorum ama. Şimdi bu ruja ne olmuş bilmiyorum. Maybelline New York'un. Allah'ım bir şeyler bir şeyler dökülmüş. Sanırım şu mavi şey bayağı bir dökülmüş ve bunun üzerine bir sürü bir şey yapışmış. İki dakikada ne oldu sana ya? Allah Allah. Şu an e, şöyle bir bakayım. Bunun da üç ya da dört sürümlük şeyi kalmış. Yani o da zorlarsam, işte dışa sürüp başka bir şey içe sürersem falan. Bunun rengini falan çok seviyorum. Ama yemek yedikten sonra falan bende hafif böyle buralarda bir kurumalık başlıyor. Ve pul pul hafiften böyle dökülüyor. Ee, o yüzden çok bunu sevemedim. Bu hangi rengiydi? on numara Lippy rengi. Bunun bir rengi daha vardı aslında bende. Onu daha çok seviyordum. Bu da bu şekilde. Şimdi bu Bioxy'nin S P F elli korumalı renkli güneş kremi. Şu anda da yüzümde bu var. Leke karşıtı ton düzenleyici etkide, e, yaşlanmaya karşı antioksidan etkili diyor. Allah Allah. Suya dayanıklı diyor. Bunu denemedim. E, bunu annemden almıştım. Öbür videoda söyledim. Bu da yine bir sayılır. Çok az kaldı. Yani şurada falan. iki üç kullanımda bu da biter. Bunun da yedeği var. Ee, sanırım yazı ben bununla geçireceğim. Yani biterse tekrar alırım, tekrar alırım, tekrar alırım. Bunu çok sevdim. Şimdi <clears throat> highlighter'a gelelim. Şöyle, bunu yine Watsons'tan almıştım. Ben Revolution markasının paketlemelerine bayılıyorum gerçekten. Şöyle. Sarıyı hiç kullanmadım, şu sarı tarafı.
Bilmiyorum. Aslında sarı da böyle renkli makyajlarda falan güzel olabilir yani şöyle falan. Bunu çok seviyorum. Ombre Highlighter. Ee, bunun da amacım şu iki kısmını bitirmek. O zamana kadar da highlighter almayacağım. Şöyle. Yine dediğim gibi kenara fotoğraflarını koyacağım. Şunu anlatayım. Mad Lab. Bunda da e, lavanta yağı, papatya özü ve aynı safah özü var. Ben bunu da e, mesela makyajımı çıkarttıktan sonra falan yüzüme şöyle bir nemlensin diye hani bir arındıktan sonra sürüyorum. Bu hoşuma gidiyor benim. Bu şu kadar kaldı. Bunu da işaretleyelim. Da bu işaretleme gider yani. Şöyle yandan işaretledim ki o tarafa çok dokunmuyorum. Şöyle koyalım. Evet, yine Maybelline şu. Bu da zaten şu an göreceksiniz. Bitti yani. Şu aplikatörü çıkarırsam eğer içindeki bir iki üç kere daha kullanırım. Parlatıcıya bayılıyorum. Bundan tekrar kesinlikle alırım. Farklı bir rengini de alıp deneyebilirim ama bunu çok seviyorum. Bunun rengi sıfır sıfır üç Moon rengi. Buna bayılıyorum. Evet, yine I Love Revelation. E, Heartbreaker Concealer. Bu kalp aplikatörlü olan. Bunun da yine şu şeyini çıkarabilirsem. Bu da bitti çünkü. Yani şu an son demlerini kullanıyorum. iki üç şeye bitmiş olur. <clears throat> Onun yerine şu anlık Beaulis'in Close It. Bu kaç numara? yüz otuz iki e, Almond rengi. Aslında bu bana bir tık koyu geldi. Ama kullanıyorum. Böyle e, ben genelde gözaltı kapatıcısı olarak değil. Tabii hani bir iki nokta koyuyorum ama genel olarak far bazı olarak kullanıyorum. Kendime far bazı alacağım. E, şöyle bu ikisini de gösterdim. Ha bu ne kadar kaldı? Bu sıfır daha yani yeni aldım bunu. İki ya da üç kere kullandım. Aradaki farkı öbür aylarda şuralar böyle açılmaya başlayınca şundaki gibi şöyle falan olunca göreceğiz artık. Evet, e, N Y X'in Concealer Serumu. Öbür videoda demiştim ben bunu e, <laughs> fondöten yerine kullanmıştım. Yani bitti artık. Şurada kaldı. Şöyle işaretleyelim bunu da. Bu da öbür videoda yüzde yüz, belki öbür videoya kalmaz, bitenleri çekersem bitenlere koyarım. Koymuştum herhalde bitenlere.
E, şöyle işaretledim N Y X'i. Bunu çok seviyorum. Alırsam tekrar fondöten olarak kullanmak için alırım. Ve şurada bir maskara daha var. Kaju ittirmiş. Bu Show Your Look Long Lasting Mascara Show by Pastel. Bu kurumuştu zaten benim. Ee, aslında ben bunu stickerları için almıştım. Stickerlarını da e, motor kaskıma yapıştırmıştım. Ee, dediğim gibi yani ben de maskara tutmuyor arkadaşlar. Yani bu kıstırmalı şey falan var ya, ondan kullandım. Ne bileyim yağlar falan kullandım. Yok yani böyle yatık bir kirpim var. Lanet girsin ki. Güzel değil. Şimdi uzun zaman sonra <laughs> bu ruju kullanıyorum. Yani e, bu ruju alalı da bayağı olmuştur. Bitmemiş zaten, bayağı var. Bunu bitirmeye çalışacağım bu yaz. Aslında bu benim için kış rengi şu an dudağımdaki. Belki açıdan ve ışık arkadan geldiği için çok daha koyu duruyor olabilir ama aslında koyu bir ruj değil. E, bu Wet n Wild'ın yüzüm bakayım. Mocha Iliasus rengi. Kaç numara, numarası falan var mı? yüz on dört yirmi iki E diyor. Şöyle. Bu yaz bunu bitireceğim ya. Böyle akşamları ne bileyim bir rakı masası rengi falan gibi. Aslında o tarz yerlerde kırmızıyı daha çok seviyorum. Ama ben bunu bu yaz bitireceğim. Bunu kafaya koydum. Evet, anlatmadığım başka ürünüm yok ama masamdayken şunu da göstereyim. Arkadaşlar bundan sonra benim kullanacağım tek ama tek kullanacağım deodorant bu. Hani bundan başka daha elime bir e, şey gelmez yani, almam, kullanmam. Her gördüğüm yerde bundan alacağım, alacağım, stoklayacağım. Bu mükemmel. Evet. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür ayda tekrardan aynı ürünlerde neyi ne kadar kullanmışım ya da işte Project Pan'den şunu çıkarttım artık kullanmak istemiyorum. Ya da Project Pan'ime şöyle bir yeni ürün ekledim, bunu artık kullanacağım falan dediğim ürünler olursa da tekrardan bir video çekeceğim. Evet, bugün yedi Mayıs Çarşamba. Öbür ayda yedi Haziran ya da en kötü on Haziran'da tekrardan aynı ürünlere güncellemesiyle yeni bir video çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.